Arkadaşlar iyi akşamlar. Mücadele anlamında keyifli bir maç olduğunu düşünüyorum. Samsunspor özellikle iç saha maçlarında ön alan baskısını en iyi yapan takımlardan birisi. Belki de bu anlamda ilk ikinin içerisinde olduğunu söyleyebilirim ki yaptığımız analizlerde de 15-20 dakikalık süre içerisinde taraftar desteğini de arkasına alarak ön alan baskısını iyi yapan bir takıma karşı oynadık. Yetenekli oyuncuları var ön tarafta. Biz rakibimizi iyi analiz ettiğimizi düşünüyorum. 3 günlük, 3-4 günlük süre içerisinde hem taktiksel anlamda saha içerisinde hem yaptığımız toplantılarda rakibin ön alan baskısına çok iyi çalıştık ve bugün de oyuncularım sonuna kadar bu uygulamayı saha içerisinde gösterdiler. Ve bizim için tabii ki bir puan önemlidir, değerlidir. Çünkü zor bir deplasman Samsunspor. Tabii ki galip gelmek isterdik. Bu yarışın içerisinde son haftaya kadar olmak istiyoruz. Belki Pendikspor'a geldiğimiz günden itibaren hakikaten takım içerisinde bir dokunuş yaptığımızı düşünüyorum. 2 haftadır gol yemiyoruz. Oyuncuların bugün oyunun başından sonuna kadar oyun disiplinden kopmayan bir takım görüntüsü içerisinde mücadele ettiler ve direnç gösterdiler. Tabii ki biz bu yarışı sonuna kadar devam ettirmek istiyoruz. Pendikspor geldiğimiz günden itibaren hani şu geriye döndüğümüz zaman sadece bir Konyaspor maçı haricinde oynadığımız 3 müsabakada da oyuncularım saha içerisinde disiplinli bir şekilde başından sonuna kadar en çok istediğimiz şey buydu. Biz ligde kalmak istiyoruz ama olumsuz bir tablo olursa da bu şekilde mücadele ederek bir şekilde herkesin takdir ettiği, alkışlayacağı bir takım ortaya çıkartmak istiyoruz. Bu anlamda da oyuncularımı kutluyorum, tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık, emeklerine sağlık. Bir diğeri maçın hakemine çok teşekkür ediyorum. Hakikaten bugün ilk defa hakemin konuşulmadığı, sonuna kadar objektif bir şekilde bizim gördüğünü çalan, bizim de bu süreç içerisinde hani bu dönemde herkesin hakem anlamında çok olumsuz konuştuğu bir dönemde bizim hakemlerimize evet böyle mücadele ettiği zaman destek verilmesi gerektiğini ve onları da kutlamak gerektiğini ve tebrik etmek gerektiğini söylüyorum. Dolayısıyla hakeme de çok teşekkür ediyorum. Böylesine sadece oyun içerisinde gördüğünü çalan bir görüntü içerisindeydi. Samsunspor'u bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum. İyi akşamlar. Sağ olun.